Müsavat Dervişoğlu e, genel başkan olduğundan bu yana çok önemli şeyler söylüyor ve e, bu söylediklerimin en önemli mücadelesini e, veriyor. Çok da ciddi tehdit ve saldırılar altında, hakaretler altında kalıyor. E, yani Müsavat Dervişoğlu'nun en son söylediği bir cümleyi burada hatırlatma, hatırlatayım. Yani Türkiye'deki sorunların çözüm yapabilmek için karar süreçlerine, taşlarına aynen katılıyorum. Devletler hızlı karar almaz. Devletlerin karar süreçleri vardır. Bu karar süreçlerini olgunlaştırmadan padişahlıkla yönetilseniz bile karar alamazsınız. Hızlı karar alan devletler daha iyi yönetilmez. Karar süreçlerini doğru yöneten devletler doğru yönetilir. Müsavat Dervişoğlu dedi ki, geçmiş siyasiler atıf yaparak e, gençliğimizden itibaren e, Sayın Genel Başkanım da e, bizim idollerimizdendir. Dedi ki e, Süleyman Demirel'in doğrularına, Türkeş'in doğrularına, Erbakan'ın doğrularına, Ecevit'in doğru ayak izlerine basaraktan yeni bir merkez oluşturmak mecburiyetindeyiz dedi. Yani şimdi Türkiye artık yüz yıllık Cumhuriyet tarihi içerisinde doğrularını biriktirmeye başaran ve bir kişinin doğrusu değil, birçok kişinin doğrusunu birleştirebilen, siyasi irade gösterebilen siyasetçilere ihtiyacı var. Ben yaptım oldu değil. Yaptığımız zaman ne oluru hesap eden, yaptığı zaman Türk, yani ben ne kazanırım değil, Türk milleti Türkiye ne kazanır diye düşünen siyasetçilere ihtiyacımız var. Yani bir şey yapılıyor, AK Parti neyi konsolide etti, C H P neyi konsolide etti? Ya her şey konsolide edin de bunun Türkiye faydası ne? Bize onu izah edin. Yani herkes kendi siyasi geleceğiyle ilgili seçmeni nasıl aldattığını, nasıl e, algı yarattığını ifade ediyor. Biz, biz de yani e, zekamızla alay edilmesine şaşırarak seyrediyoruz.